Evet böyle devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi ben buraya bakmak istiyorum. Ben buranın ne olduğunu hiç bilmiyorum ama maden buldum gibi. Olamaz bu arada ya. Hiçbir şey göremeyeceğim yine. Aa, bu arada meşale yapalım lan, doğru. Meşale yapalım. Yaparsak görebiliriz. Aa, bu arada bu önce burada şey var. Ee, göremiyorum yine derken. Hah, tamam. Bence burada balık var beyler. Çünkü burada balık olma ihtimali de var. Bakalım bari. Ama çok garipe benziyor. İnelim. Ne varmış burada? Beyler bu ne ya? Ama beyler hiçbir şeye bakamıyorum daha mal gibi. Beyler açlıktan öleceğim. Her şey lanet ayının suçu ya. Beni oyalayıp durduğu için benim açlığımı yitirdi yine. Bok tarafından gitti açlığım. Sıçtım ya. Hayat yine bitti. Hayat ormanın herifin tarafından bitti bu sefer. Ama ayıdan iyi, iyi ki böyle böyle kaçak kaçakçılıkla kaçtım ondan. Ya beyler benim sadece balığa ihtiyacım var. Artık balık istiyorum. Balık bulmak zorundayım şu an artık. Balık bulamazsam benim hayatım bitti yine. Orman herif tarafından hayatım bitiyor yoksa. Yoksa böyle bir bokluk olacak yine. Saftik tarafından ölmek istemem artık. Yani ben böyle şeyler sevmiyorum. Evet. Böyle böyle gideceğim beyler ya. Ne yapalım? Balığa ihtiyacımız var. Artık bir açlığım kaldı. Her şey lanet ayının suçu ya. O beni oyalattırdığından dolayı da açlığımı yitirmeyi de başardı ya. Mal. Her şey kayı bokunun suçu. Lanet herif oyunda olmasaydı yapacaktık her şeyi. Aa, bakır mı o? Ha, bakır. Ama bakır önemli değil. Yemek önemli. Yemeğim yok sadece. Al işte ya. <laughs> Bu ne ya? Ya beyler üstüne de bakır alamayacağız. Herhalde bakır var orada. Al işte orman herif geliyor. Ha, yarım açlık kaldı. Sıçtık. Öf ya. Sadece üç canlıyım. Bu ne bu ne? Ya beyler bok gibi canlıyım artık. Biz temelli bittik. Ya biz niye böyle bir bokluk yapabildiysek ya? Benim sevgili ihtiyacım var dedik. Sevgili bok gibi doğmadı. Doğmayıp durdu. Salak ya. Uğulukla kaçıp duruyor herkes işte. Salaklar ya. Salaklar. Benim açlığım artık bitti beyler. Benim işim bitti. Ha, Colossus Starvation diyor üstünde de. Temelli bittik. Yemeğim yok bende şu an. Hiç. Sadece çürük et var. O da beni kosturtacak. O laneti öyle bir şey yapacak.
Öldük ya. Ha, beni yiyecekler üstüne de. Beni yiyecekler. <laughs> Yeter be, yeter. Abi zaten seviyem hiç artmadı. Sıçtık. Bittik. Abi temel, temel bittik. Beyler, yemeğe ihtiyacım var. Aa, canım yenilene derken yenilenemiyor. Şimdi de gitti üstüne de. Hayır beyler ya, daha kötüsü. Sıçtık ya. O lanet herif beni oyalayacak üstüne de. Göt verenin teki oyalayacak. Beyler asıl hardcore bitti. Asıl. Öf ya, sen niye böylesin ya? Göt verenin it herifi karşımda yine. Al işte beyler, o lanet beni öldürecek şimdi. Bu sefer de beni yamyamlayacak. Of, niye böylesin ya? Sen niye böylesin bu arada? Beyler acil yemek. Ama sıçtıracak bu lanet herif. Hızlıca öldürmem gerekiyor. Bir saniyede öldürürsek yaşadık. Bu lanet beni oyalayacak yoksa. Bu orman herif beni oyalattıracak. Kaçsan artık ya. Oğlum sen beni oyalıyorsun ama. Ha, al işte Starbucks diyor. Hı. Adam ol böyle. Şerefsiz. Sıçtık ya biz. Ha, yemek yok. Hiç yok. Hiçbir yerde görm... Beyler ya, bir speedrunlama zamanı. Hızlıca alayım. Hızlıca sı- şurada. Göt veren tarafından gitti canım derken. Orman herif tarafından gitti. Beyler bir saniye yemek bulma zamanı yeter. Öleceğim şimdi artık. Hayat yine bitiyor orman tarafından. Öf öf öf. Beyler ya acil benim o mouse'a ihtiyacım var. Yoksa ben sıçtım. Ben gittim artık ya. Yani kurtulma şansım yok. Hiç. Al. Kurt bir de ya. Kurda hiç gerek yok. Sadece yemek istiyorum. Ya abi öleceğim tek de ya. Starving diyor bir de. Abi sakın kaçma artık. Abi kaçma kaçma kaçma. Abi nasıl vuramam ben ona? Ya dünyanın en imkansız şeyi. Sıçtık ya. Her şey bu lanet kuşların suçu. Lütfen heriflerin yüzünden öleceğim. Ya beyler uvu gibi kaçıyorlar benden. Öf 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 öf. Bittik biz. Sıfır canlı kalacağım. Hiç, bizim çok sıkıntımız var. Ha, öldürebilirim herhalde onu. Öldür, öl, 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 öl. Abi sıçmak ya. Abi sen göt verensin artık artık. Yeter ya. <laughs> Yeter. Kaçma, kaçma.
İt ya. Sen ormanın herifisin. Geber ya. Bir zahmet ya, orman herifin çocuğu. <laughs> Ölüyorduk ya. Sıçmık gibi ölecektim. Böyle bir saniye demek hazırlama zamanı. Hadi ver ver ver. Hızlıca ısıt şunu. Öf. Temelli bitecektik. Biz ya. Ye şunu hızlıca. Oh. Biz ölüyorduk bu arada. <laughs> Hayır ya. Odunumuz da orman tarafından bitti. Her şey bok tarafından. Her şey kamp ateşinin yüzünden bitti. Beyler ya benim acil yine yemek avlamam gerek. Bak mızrak sayesinde öldürdüm onu. Onu yani. Ha, hızlıca ısın şurada. Beyler ya yemeğimiz çok sıkıntı. Keşke bizi harbi seviye artmamız gerekiyordu. Of ya, açlığım hala çok fazla değil. Çok az. Aa şunu öldürürüm herhalde. Öldürürüm. Öldür. Öl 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 öl. Abi ya sizin yapacağınız oyununuza sıçayım ya. Yetişmedi üstüne de oraya geber. Sıçmık köpek ya. Orman herif köpek. Salak ya. Al işte bir de o lanet yüz göt veren tarafını. Sıçmık köpek ya. Senin suçun bir de. Her şey bu lanet kestane götünün suçu. Orman herifi olmasaydı yapacaktım. Al işte kaçıyor bir de. Ilık arazi mi? Bu arada ılık arazi ise yaşadık. Ya yaşayamadık. Senin yapacağın zıplamayı da sıçayım. Senin yapacağın zıplamayı sıçayım. Oyunun yapımcısını sıçayım. Ya beyler ya. Öl. Adam ol. Teşekkürler. Şerefsiz. Ne biçim şeysin sen be? Hayvan öküz gibi ölmeyip durdu. Tamam şimdi hızlıca ısıt ve ısınalım. Oh. Beyler benim full yemek kasmam gerek. Sonunda canım dolur ya, artık canım dolabilir. Evet uzun süredir can dolduramadık. yüz altı total can yemekten nefret ediyorum. Ya orman herif tarafından her türlü can yedim. Beyler bu arada bu domuz bana tek atacak herhalde. Çünkü benim tek atılır canım var artık. Öldük. Ölmedik herhalde, ölmedik oh. Tek attım domuza. Hızlıca yemeğini ver abi. Bir donuyorum bir de yemeğim yok, hadi ver. Bir olmaz bu arada. Senin yapacağın işe sıçayım. Bir de orman herif gibi bir tane verip durur, şanssızlık. Tamam hadi ya ısıt yine de. Tamam kırabilirim bunu. Aa oh, onu avlamam gerekiyor işte. Ama onu avlarsam ben öleceğim. Tek atışta beni öldürecek. Hah öldü. Ama mezarlığa da bakacağım. Mezarlık da önemli. Mezarlık bakamazsam çok kötü olacak. Ha ısınalım şurada azıcık. Tamam. Aa kürek. Kürek. Beyler çok güzel. Çok güzel. Elmas kürek çıktı.
Çok şanslıyız ya, artık elmas küreğimiz var. Oha beyler çok şanslıyız. Ama bak zaten kırılıyor bu tekli. Size söylemiştim. Ama en azından bununla vuruş yaparız ve kazabiliriz artık toprakları. İyi olur böyle. Evet, evet ya. Harbi çok iyi olur. Evet. Şimdi yemeği ısıtalım hızlıca. Yemek gerekiyor. Tamam. Beyler sıçacaktık ya. Ben yine açlıktan hayatta kaldım. İkinci defa. Bizim işimiz bitmişti. Beyler ben harbi profesyonel hayatta kalıcısıyım adeta ya. Ben öldüm çünkü. Ben harbi açlıktan kalmam imkansız olacaktı normalde. Ama hayatta kalmayı becerdim. O kaçmasın bu arada. Of kaçtı derken orman gibi. O ılık arazi herhalde bu. Ben ılık arazi ise yaşadık artık. Ilık, soğuk araziden kaçmak istiyorum. Abi yapacağınız oyununuzu sıçarım ama. Ya orman gibi tekte kaçıyor ama. Ha tamam öl. Nefret ediyorum sevgilimden artık. Yeter. Orman it herif, seni öldüreceğim artık. Yeter. Yeter. Bu kadar senin yapacağın eğlencen bitti. Bu. Artık ılık arazideyim lan. Zorlukta ılık arazi olması da imkansız. Böyle ben ilk kez so- zorlukta ılık arazi görüyorum. İlk kez şaka gibi. Vallahi artık kamp ateşe bile ihtiyacım yok. Çok güzel. Artık soğuk araziden kaçtık. O bela yerden kaç. Artık ilk kez ılık hissediyoruz. Bir zahmet ya. <laughs> Beyler harbi artık ölmeyeceğiz burada. Yaşayabiliriz sonsuza kadar. Ve bunlara asıl ihtiyacım var. Çünkü bunlardan sarmaşık çıkıyor. Bunlar büyüdüğü zaman tek de sarmaşık oluyor. O yüzden alacağım bunların hepsini. Benim asıl sarmaşığa ihtiyacım var. Sarmaşık alamazsam ben bov yapamam. Onları, kuşları tek öldüremem yoksa. Öyle bir sıkıntım olacak yoksa. Mal gibi sıkıntı olacak. Tamam ya, artık oduna bile gereğim yok şu an. İyi be. Canım yükselebiliyor artık. İlk kez canım yükselecek. Aa kaçma benden, mal gibi kaçıyor. Artık ılık yerdeyiz ya. Bir zahmet şu soğuktan kaçtık. Orman herif yerinden kaçtım. Abi derken yine benden... Ka Aa, kaçma sakın. Hah adam ol. Ağzına sıçayım seni. Böyle ilk kez bu yerde ılık hissediyoruz. İlk kez ılık araziye vardım lan. Ben hiç hayatımda zorlukta ılık araziye varmadım lan. Çok güzel. Tamam vurabilirim artık. Kurdu kolay. Evet ya, çok hızlı koşuyorum diye bu bana tek atamıyor. Yani o bana vuramıyor. Çok iyi o zaman. Daha iyisini yaptık. Oh ya, sınırsız yemek farmım artık hazır. Sonunda. Evet ya, bakır kazanacağım yerdeyim bir de.
Seviye çalalım en azından ondan da. O da seviye verir en azından. Ha hız ısındı. Bakın ya zaten hızlıca açlık düşüyor. Yani hızlıca acıkıyorum ya. Saçmalıkla acıkıyoruz. Tamam artık ılık arazideyiz. Bir zahmetliğine. Hoş geldin diyoruz ılık araziye. Tamam şimdi bizim sarmaşığa ihtiyacımız var. Sarmaşıklar. O bakın ılık hissediyoruz hala. Oğlum çok güzel be. Harbi en güzel yerlere gelmişim o zaman. Ha bu arada şu domuzu da öldürelim. Domuzdan ya da yemek çalırız. Tam vurdum. Tek atıldın abi. Ya ben senin sıfır canını sıçayım. Tamam ver hadi yemeğini. Ha burada yemek verirken ben de şu odunu alayım. Odun da önemli. Ha verdi tamam. Her şeyini çaldım. Ha şunu da alalım. Bitmeden önce alalım. Bunu da. Tamam şimdi aşağı inelim hızlıca. İnme zamanı. Oh be hızlı, çok hızlıca açlıktan kurtuldum. Be ben harbi çok güzel şeyler. Artık ılık hissedeceğim arazideyiz bir de. Artık kamp ateşimize de gerek kalmadı. Ama yine envanterim tekte doldu derken. Ha ilk kez elmas kürek buldum lan. Ben bu oyunda hayatımda hiç mezarlıktan elmas kürek bulmadım. Böyle gördüğüm en saçma şeylerden bir tanesi. Ama ben bunu normalde iki iki şeylerde kullanmam gerekiyordu. Yani ikinci seviyede. Evet ya bunu vuruş yapmak için kullanırız bence. İyi olur be. Tamam ilk kez artık elmas küreğimiz var. Tamam. Oğlum biz ilk kez hızlıca aldık lan. Ama bu arada ben yanlışlıkla böyle bir şey yaptım. Ha tamam koyabilirim herhalde. Ama koyamadım. Koy. Oh koydum tam zamanında. İyi şimdi bakabiliriz dışarıya. Kimler var diye bakabiliriz kolaylıkla. Evet ya. Ama bu arada ben mal gibi meşale alamadım. Neyse ya ne yapalım. Yenisini yaparız. İyi artık daha çok pişirdim burada. İyi artık donmayacağız. Donmak diye bir şey yok artık. İyi. Evet. Artık daha çok pişiyorum ya. Fark ettiyseniz. Evet harbi daha çok pişmeye başladım. Öylesine pişiyoruz şu anda. Tamam. Koy şunu. İyi şimdi bunu da al. Bunu böyle yap. Bunu böyle yap. Tamam. Evet. Ama derken orman heriflerin sesi geliyor yine. Evet ya. Harbi bok heriflerin sesi gelmeye başladı. Ha bu arada Cruel'de şöyle bir sıkıntı olmayacak. Açlık sıkıntı olmayacak. Yani biz direktman kusma diye bir şey olmayacak ki en azından Cruel'de. Öyle bir sıkıntımız yok. O yüzden. Sadece öyle bir şey var. İşte o yüzden sıkıntımız yok anlamında. Ama keşke kazma çıksa ya. Kazmayla daha iyi şeyler yaparız. Daha iyi kazar şey.
Çünkü o bana gerekiyor. Nasıl ya? Bu arada zaten Duel'de hile yapmıyorum diye sizin için yaptım Duel'de. Ben normalde yapmazdım. Ama sizin için yaptım. Tamam. Oğlum şapkaya gerek yok artık. Sonunda. Ha bu arada şunu ısıtmayalım ya. Çürürken ısıtalım. Yoksa bu tek de çürüyecek. O yüzden. Bunu da yiyelim. Boş boşuna durmasın. Yoksa çürüyüp duracak bunlar da. Evet ya, artık ilk kez canın yükseldiğini gördük. Evet. Sabırsızlanıyoruz artık ya. Vallahi bu seride çok güzel şeyler yapacağız. Evet ya. İlk kez ılık arazi gördüm lan bu oyunda lan. Zordu. Hayatımda ilk kez gördüm. İlk kez zorlukta hayatımda ılık araziyi buldum. En büyük başarı be. En büyük başarı. Çok güzel ya. Harbi gördüğüm en saçma şeylerden bir tanesi. İyi yani böyle çok güzel. Harbi ya, zorluk yapmamız çok iyi oldu. Evet ama şey, şöyle bir sıkıntı var. Seviyem. Mal gibi seviyem yok. O zaman seviye arttırmanın bir yolunu bulmalıyız. O da kuşlar ve şeyler, kurtlar. Onlardan seviye alırız. Ve ikinci seviye olup kılıç yapabiliriz bakırdan. Bu lanet şu dandik kılıçtan kaçabiliriz. Kurtulabiliriz yani. Evet beyler, bu arada bu oyunda zaten ikisini yapma diye bir şey var ya, kolaylıkla yapabiliriz. Evet, o yüzden sıkıntımız hiç yok. Tamam. Yukarıya çıkalım. Ama buna gerek yok ki. Canı sıfır. Evet artık donmayacağız, hapşırmayacağız. Kusmayacağız. Böyle bir şapşallık olmayacak artık. Hiçbir şapşallık yaşamayacağız. İyi. Ha bu arada hızlı koşabiliyorum en azından. Öyle bir şeylik yapabiliyoruz. Tamam, şimdi kılıç yapalım. iki üç tane falan yapalım. iki üç tane kılıç. Tamam. Hepsini de elime alayım. Böyle dursun. Oha! Karışık karışık koydum lan elime. Ne kadar saçma. Neyse böyle alacağım elime. Çünkü böyle karışık olmasın diye. O yüzden aldım. Artık çok taşımız var. Evet. Ha, bakırlarım da pişti. Kılıç almayan beyler o envanter dolduruyor ve çok da şapşallı şeyler oluyor. Aa bu arada benim odunum yok ve benim hiç kazmam kalmadı. Baltam. O zaman balta yapalım hızlıca. Tamam, baltayı yaptım. Şimdi kazabiliriz. Evet ya, bizim daha çok taşa ihtiyacımız var. Evet beyler ya, es önceden çok soğuk yerde ve ölüyorduk. Sonra da çok kasıldık ve artık donmuyoruz. Yemeğimiz de sınırsız. Aynı Survivalcraft iki sezon on beşteki önceki şeyden gibi ya. Aynı öyle gibi. Ha bu arada isterseniz o videoyu sildirmeyeyim ya. Eğlenirsiniz izleye izleye. Evet ya, o yüzden o Survivalcraft'ı sildirmeyelim. Aa yine aynı yerime gelmişim. Yine mal gibi yerlere geldim. Aa böyle oraya kazarsam düşersem ben oradan nasıl çıkamam. O yüzden asla kazmayayım.
Saat kaç? Ha, tamam bu kadar. Daha çok az. Her şey ya. Zaten sabah olunca kurtulacağız o lanetlerden. En azından saldırınca bizi bırakma şansları da var ya. Öyle bir, bir şey var ya çünkü. Saldırınca bırakıyorlar boş boşuna karışmasınlar diye. Evet, öyle bir şapşallık oluyor. Yani o yüzden hiç sıkıntımız yok demek istiyoruz. Ve artık açlık sıkıntım da temelli bitti. Temelli bitti artık. Açlık sıkıntısı yok artık. Açlık sıkıntım yok. Keşke envanter yapsak ya. Envanter'de açlığım hiç olmazdı. Hem de bodyatım da olmazdı. Evet ya, keşke öyle yapsaydık önceden. Her neyse böyle artık adam gibi şuraya ben. Ha. Şimdi devam. Evet, inşallah bu hardcore'da çok güzel şeyler yaparım. Evet ama inşallah yaparım. Çünkü daha hiçbir şey yapmadık. O yüzden inşallah diyorum. Tamam, şimdi alalım. Daha hiçbir şey alamıyor muyum? Tamam, alabildim. Şimdi devam. Evet böyle bence videoyu bitirelim. Yarın mı bilmiyorum ya. Ama bu arada bir yıl sonra devam ettirme şansımız bok gibi vardır bence. Mal gibi vardır. O yüzden mal gibi sıkıntı. Ha doğru ya, ben onu pişirsem kesinlikle pişirecek. O yüzden asla. Olamaz. Envanter sıkıntısı. Mal gibi sıkıntı. Beyler ya ben ne atacağım şimdi? Bunu atarsam yine donacağım ki. Ha zaten soğuk arazide değilim derken orman irifçe şeyler atıyorum. Önemli şeyler atıyorum mal gibi yine. Neyse beyler al almam gerek sadece. Ya beyler alamıyorum niye? Onu attım ve bunu alamıyorum. Saçma şeylerden bir tanesi yine karşıma çıktı. Her şey ya zaten soğuk arazide değiliz diye artık ma maalesef bunu attık. Gereğim kalmadı çünkü. Gerek kalmadı. Ben o taş kılıcı almam beri o önemsiz. Sıfır canlı. Envanter dolduruyor diye almayacağım onu. Tamam beri şimdi kazıyım. Bence görüşelim beyler, yeter. Evet beyler görüşürüz. Umarım sevmişsinizdir. Hadi hoşça kalın diyorum size. Diğer videoda hoşça kalın diyorum. Bye bye.